Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapım aşaması oldukça kolay, çok kısa bir süre içerisinde hazırlayabileceğiniz tatlı tarifim var. Oldukça farklı bir tatlı, kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Biz lezzetine bayıldık. Eminim ki sizler de çok seveceksiniz. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle tavamın içerisine bir yemek kaşığı tereyağımı alıp eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine bir su bardağı dolusu tel şehriyemi ekliyorum. Güzel bir şekilde kavuruyorum. İstediğim renge gelene kadar kavurmaya devam edeceğim. Rengi dönene kadar kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş rengi dönmeye başladı. Bu arada ilk başta ocağım yüksek ateşteydi. Daha sonra orta ateşe aldım. Ve şehriyemi güzel bir şekilde kavuruyorum. Şehriyelerim kavruldu. İstediğim rengi aldı. Bu renge geldikten sonra ocağınızdan alabilirsiniz. Tavanızdan farklı bir kaba alın ki tavanızın sıcaklığıyla daha fazla yanmasın arkadaşlar. Tel şehriyelerimi soğuması için farklı bir kabın içerisine aldım. Rengi bu şekilde. Bir kenara alıyorum ve artık tatlımın yapımına geçiyorum. Bunun için tenceremin içerisine üç yemek kaşığı dolusu nişasta, üç yemek kaşığı dolusu un, bir su bardağı şekeri alıp kuru malzemeleri karıştırıyorum. İçerisine bir litre sütümü ilave ediyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıp ocağa alıyorum.
Tencereyi ocağa aldım. Kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Karıştırmayı bırakırsanız dibini tutar. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı ve koyulaştı. Kaynadıktan sonra bir iki dakika daha ocakta tutup ocaktan alıyorum. Ocaktan aldıktan sonra içerisine bir paket şekerli vanilya ekliyorum. Eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Muhallebimi hazırladıktan sonra içerisine diğer malzemeleri ekliyorum. Kavurmuş olduğum tel şehriyeleri ilave ediyorum. bir su bardağı Hindistan cevizi, bir su bardağı fındık içini ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu arada muhallebimiz hala sıcak arkadaşlar. Özleşene kadar iyice karıştırıyorum. Bu arada sizler de videolarımı izliyorsanız ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone ol butonuna tıklayarak kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Aynı zamanda bildirim zilini açarak da tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Servis tabağımın üzerine büyüyüp küçülebilen kalıbımı koydum. Kalıbımın büyüklüğü yirmi santim, yirmi santime yirmi santim kare bir kalıp. Servis tabağımı bir miktar suyla ıslattım. İçerisinde su kalmayacak şekilde suyunu döktüm. Aynı şekilde kalıbımın kenarlarında peçeteyi ıslatarak sildim. Nemli olsun diye. Bu şekilde olduğunda tatlınız yapışmayacaktır. Tatlımı içerisine döküp üzerini düzeltiyorum. Ildıktan sonra buzdolabına koyuyorum ve en az bir saat dinlendiriyorum. Vaktiniz olursa daha fazla bekletebilirsiniz. Eğer vaktiniz yoksa yarım saatte dinlendirebilirsiniz. Kalıbı etrafından çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi kolayca çıktı. Ve artık dilimleme aşamasına geçiyorum. Toplamda dokuz dilim olacak şekilde dilimledim. Dilimlerinizi daha küçük de yapabilirsiniz. Bu arada bu şekilde kalıbınız yoksa bir borcamın içerisine koyarak da hazırlayabilirsiniz. Ama küçük boy borcam kullanırsanız daha iyi olacaktır.
Şimdi her bir dilimimi servis tabağıma alıyorum. Görüntüsü bu şekilde. Kesinlikle biz lezzetine bayıldık arkadaşlar. Sizler de denediğinizde lezzetine bayılacaksınız. Hem oldukça hafif hem de oldukça lezzetli bir tatlı oldu. Şehriye ne alaka diyeceksiniz ama şehriye o kadar çok lezzet katıyor ki denediğinizde göreceksiniz. Bu arada tariflerimi beğenip deniyorsanız beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Son olarak üzerini benmari usulü eritmiş olduğum çikolatayla süslüyorum. Çikolatamı eritip içerisine bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Akışkan olması için. Ve tatlılarımın üzerine gezdiriyorum. Tek kullanımlık sıkma torbası kullanıyorum. Eğer yoksa fırın poşeti de kullanabilirsiniz. Kesinlikle patlama yapmıyor. Son olarak Antep fıstığı tozu ile süslüyorum ve tatlılarımın yapım aşamasını bitiriyorum. Üzerlerini süslemek tamamen size kalmış arkadaşlar. Dilediğiniz şekilde üzerlerini süsleyebilirsiniz. Şimdi sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Yumuşacık, ağzınıza eriyip gidecek, oldukça lezzetli bir tatlı ve hafif bir tatlı, kesinlikle kesmiyor arkadaşlar. Hazır oruçlar da yaklaşmışken bu tatlıyı oruçlarda deneyebilirsiniz. Tariflerimi beğenip deniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.